Tyrannosaurus rex, the largest meat-eater ever to walk the earth, one of the hundreds of dinosaurs that have been reconstructed and, well, not exactly
Bu gördüğünüz dinozorun adı Tyrannosaurus Rex. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük et yiyen yaratığı. Kalıntılarından yola çıkarak eski durumuna getirilen yüzlerce dinozordan biri. Fakat hiçbiri yeniden hayata döndürülemedi.
Dinosaurs only come back to life in the movies, and they've been here for sixty-four million years before humans appeared on Earth, or on land.
Dinozorlar sadece filmlerde hayata döndüler ve insanlar dünyada var oluncaya kadar altmış dört milyon yıl boyunca bütün canlılar için ölüm anlamına geldiler.
If anything, it's been the human imagination that's fed on dinosaurs, with tastes ranging from the green and comic to the global and serious game of paleontology.
İnsanlar yıllardan beri dinozorlarla ilgili düşüncelerini çeşitli şekillerde ifade ettiler. Hayallerindeki dinozor tipi bazen yeşil, komik ve sevimli bir hayvan şeklinde ortaya çıkıyordu.
Since the first dinosaur fossils were identified almost two hundred years ago, it's been science that's fueled science fiction.
Bazen de yontma taş devrine gönderme yapan çeşitli oyunlar şeklinde ortaya çıktı. iki yüz yıl önce ilk dinozor fosilinin bulunduğu günden beri bu alanda pek çok bilimsel araştırma yapıldı.
It's been the evidence unearthed by paleontology, the study of fossils and ancient life forms, that's given new life to the dinosaur and set them roaming across the landscapes of our imagination.
Bu fosiller jeolojik dönemde dünyada bu tür canlıların var olduğunu bilimsel olarak kanıtlamış oluyordu.
And with the new fossils being discovered about every seven weeks, our knowledge of dinosaurs is growing by leaps and bounds.
Ve yeni dinozor fosillerinin bulunmasıyla birlikte dinozorlar hakkındaki bilgilerimiz giderek çoğalmaya başladı. Peki dinozor adı nereden gelmiş olabilir?
Where did the name dinosaur come from?
Dinozorlar hakkında çok büyük çalışmalar yapan Sir Richard Owen, bin sekiz yüzlerin başında İngiltere'de keşfettiği dev hayvan fosillerini tanımlarken bunların dinozorya olarak adlandırılması gerektiğini söylemişti.
Sir Richard Owen rode into history when he declared that the fossils of giant animals being discovered in England in the early eighteen hundreds should be called Dinosauria, meaning terrible lizards.
Yani dev ve korkunç kertenkeleler.
Why lizards? We know dinosaurs were similar to reptiles because fossils have revealed they had scaly skin
Peki neden kertenkele? Dinozorların sürüngenlere çok benzediğini biliyoruz. Çünkü bulunan fosillerin derilerinin çok benzer özellikleri olması ve yumurtlamaları.
and laid eggs. It's the dinosaur body plan which sets them apart from reptiles.
Dinozoru sürüngenlerden ayıran özellik vücut planıdır.
two hundred and fifty million years ago, reptile design incorporated the short, sprawling legs of the lizard and the short, head-to-kneed legs of ancient crocodiles.
iki yüz elli milyon yıl önce dinozorların vücutları kertenkeleye çok benziyordu ve antik timsahlar gibi el ve bacak dirseklerinin üzerine dayanarak durabiliyorlardı.
Dinosaurs evolved because of a major breakthrough in leg design.
Daha sonraları dinozorların el ve bacaklarında bazı değişiklikler oldu.
Dinosaur legs were longer and tucked under the body.
Dinozorların bacakları daha uzundu ve vücutlarını taşıyacak güçteydi.
And this breakthrough came in both four and two-legged models.
Ve bu görünüm daha sonra iki bacaklı ve iki kollu bir hal aldı.
Dinosaurs could not only stand up, they could run faster than anything else around.
Dinozorlar ayakta durabildikleri gibi diğer bütün hayvanlardan çok daha hızlı koşabiliyorlardı.
This ability to pursue or escape pursuit was a major factor in the dinosaur success.
Bu kaçabilme ve kovalayabilme yetenekleri dinozorların başarısında büyük etkenlerden biri oldu.
The T-Rex enjoyed its success by eating its own weight in meat every week.
T-Rex haftada yedi ton yani on iki ineğin ağırlığına eşit et yiyerek bu yeteneğinin tadını çıkardı.
That's seven tons, or the equivalent of twelve cows. The very first T-Rex found wasn't called Tyrannosaurus rex.
İlk bulunan dinozor kalıntılarına T-Rex adı veriliyordu.
When Barnum Brown, known as Mister Bones because he found so many dinosaurs, dug up the first T-Rex in nineteen hundred, he identified it as a large meat-eater and called it Dynamosaurus imperiosus.
Birçok dinozor kemiği bulunduğu için Bay Kemik olarak anılan Byron Brown, bin dokuz yüzde T-Rex kalıntılarının bulunduğu zaman bunları dev et yiyiciler olarak tanımladı ve bunlara Dynamosaurus imperiosus adı verildi.
The Dynamosaurus imperiosus, an overnight sensation in the world of
İşte dünyanın en büyük et yiyen canlısı.
Fakat bu dünyanın en büyük et yiyen yaratığının adı bir süre sonra değişti ve kendisine çok daha yakın bir adı oldu. Tyrannosaurus Rex. Bu adın kelime anlamı kertenkele krallığının tiranı anlamına gelmekteydi.
Tyrannosaurus Rex, Tyrant Lizard King. People have been finding dinosaur bones all over the world for two thousand years.
İnsanlar iki bin yıldır dünyanın her tarafında dinozor kemikleri bulmaktadır. Çinliler bu canlılara dragon adını verdiler.
People like the Chinese have always called them
Dinozorların neslinin tükenmesiyle ilgili ilk teori, yani bu konudaki ilk tahmin üçüncü yüzyıl yazarlarından Zhang Qiu tarafından ortaya atılmıştır.
The first known dinosaur extinction theory is attributed to the third century writer Zhang explained the mystery of dinosaur decline by writing, A dragon ascended a mountain and went directly to the gate of heaven.
Bu konuyu yazdığı Cennetin Kapısında Bekleyen Dragon adlı kitabında dile getirmişti. Ona göre kapı kilitlendi ve Dragon da dünyaya dönmek zorunda kaldı ve orada öldü.
The gate being locked, the dragon fell back to earth and died in this spot.
Ve daha sonra da toprağa batıp ortadan kayboldu.
Later, it sank into the earth.
Dinozorların neslinin tamamen tükenmesinin nedenleri tam olarak cevaplandırılamamış olmasına rağmen onların varlığını kabul etmekteyiz.
To answer the why of dinosaur extinction, we do know the when.
iki yüz yirmi beş milyon yıl önce dinozorlar ilk kez ortaya çıktığında dünya çok farklı bir yerdi.
two hundred twenty-five million years ago, when dinosaurs first appeared, Earth was a very different place.
O zamanlar dünya beş kıtadan oluşmuyordu.
The continents were joined together into one supercontinent called Pangaea.
Tek ve çok büyük bir kıtadan oluşuyordu ve adı da Pangea'ydı.
For the next hundred sixty million years, dinosaurs dominated the Earth.
Bundan sonraki yüz altmış milyon yıl boyunca dinozorlar bütün dünyaya hakim oldu.
To get an idea of this immense timescale, imagine a book two hundred twenty-five pages long, each page equal to one million years.
Bu sonsuz zaman dönemi hakkında bir fikir alabilmek için iki yüz yirmi beş sayfalık bir kitap düşünün ve her sayfanın bir milyon yıla eşit olduğunu farz edin.
Dinosaurs would be the main characters of the first one hundred sixty pages.
Dinozorlar bu kitabın ilk yüz altmış sayfasının beş kahramanları olarak karşımıza çıkar. Diğer büyük hayvanlar bu kitabın kalan üçte birlik bölümünde de diğer bazı canlıları görürüz.
Mammals would take over for the last third of the book. Humans wouldn't appear until the top of the last page, one million years ago.
İnsanlar bu kitabın en son sayfasına gelinceye kadar, yani bir milyon yıl öncesine kadar ortaya çıkmamışlardı.
And it wouldn't have been until the bottom of that page that we even knew dinosaurs existed.
Ve bu son sayfanın en son satırına kadar dinozorlar hakkında hiçbir şey bilmiyorduk.
When the second T Rex was found in nineteen oh two, a large foreleg found nearby was believed to belong to it.
bin dokuz yüz iki yılında ikinci T-Rex bulununcaya kadar hemen yakınında bulunan bir ön bacağın ona ait olduğuna inanılıyordu.
It wasn't until eighty-eight years later, in nineteen ninety, when the tenth T-Rex was excavated, paleontologists realized Mister Bones had got it wrong.
Fakat bundan seksen sekiz yıl sonra, yani bin dokuz yüz doksan yılında onuncu T-Rex bulunduğu zaman paleontolojistler Bay Kemik'in, yani Byron Brown'un yanılmış olduğunu fark ettiler.
It wasn't the first mistake made piecing together a dinosaur,
Bu dinozor kalıntılarını bir araya getirme konusunda yapılmış ilk hata değildi ve sonuncu da olmayacaktı.
and it won't be the last. When the freshest evidence to be found has been dead for sixty-five million years, it's no wonder paleontology has a long tradition of getting it wrong.
Bulunan bu kalıntıların altmış beş milyon yıl önce ölmüş bir yaratığa ait olduğunu düşünürsek, paleontolojistlerin bu tip yanlışlıklar yapmaları da son derece doğaldır.
One of the first papers occurred in England in eighteen twenty. Doctor Gideon Mantell found some fossilized teeth and excavated Iguanodon, named after the modern-day iguana.
bin sekiz yüz yirmide İngiltere'de yapılan çalışmalarda Doktor Gideon Mantell bazı diş kalıntıları buldu ve daha sonraları bunların ait olduğu canlıya Iguanodon adı verildi.
Iguanodon might be considered the beginning of Dinomania.
Iguanodonlar insanlarda dinozor fobisinin yayılmasının ilk nedenleri olmuştu.
It was such a hit with the English public that a full-scale, accurate model Was built in Crystal Palace Park.
İngiltere Crystal Palace Parkı'nda bu yaratığın birebir ölçülerinde bir modeli halka gösterildiği zaman insanları çok korkutmuştu.
Before the model was finished, a dinner party was held inside it for twenty people.
Bu modelin yapımının son aşamasında içinde yirmi kişilik bir yemek daveti verilmişti.
The dinos are long gone, but the Iguanodon model is still there, a monument to the pitfalls of paleontology.
Dinozorlar artık yok. Fakat o Iguanodon modeli hala jeolojik dönemin bir tanığı olarak orada duruyor.
What Mantell assumed to be a nose hook turned out to be a thumb spike on the Iguanodon's multi-purpose hand.
Iguanodon'un çok amaçlı elinde tıpkı burnuna benzer bir çıkıntı vardı. Iguanodonlar bu parçayı baş parmak olarak kullanırlar.
What still remains a mystery is where, broken and buried under New York's Central Park, are more life-size models waiting to be found by some urban paleontologist.
Fakat New York'taki Central Park'ın altında bir yerde günümüzün bazı paleontolojistleri tarafından bulunmayı bekleyen pek çok dinozor ya da iguanodon kalıntısı olduğu bilinmektedir.
The Mantell Iguanodon is just one example from over a thousand dinosaur finds scattered across all the continents, a tiny fraction of the millions of dinosaurs that must have lived during the hundred and sixty million year period known as the Mesozoic Era.
Ve bunlar hala gizemini korumaktadırlar. Fakat şunu söyleyebiliriz ki iguanodonlar bütün kıtalarda kalıntılarına rastlanan binlerce dinozor benzeri yaratık örneklerinden sadece biridir.
What was it like then?
Şurası kesindir ki Mesozoik Çağ adı verilen yüz altmış milyon yıllık bir dönem içinde dünya üzerinde bunlar gibi milyonlarca dinozorun yaşadığı artık bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
At the beginning of the Mesozoic Era, called the Triassic period, when dinosaurs first evolved, low, shrubby, fern-like plants dominated the landscape. Next came the Jurassic period, when huge coniferous forests and groves of cycads supported the heyday of the plant-eating dinosaurs.
Acaba o dönemde dünya nasıl bir yerdi? Mesozoik çağın başları Triasik dönem olarak adlandırılır. Bu dönemde dinozorlar ilk kez ortaya çıkmışlardı ve o zamanlar sadece otoburdular. Bu dönemden sonra da Jurassic dönem başladı.
Then came the Cretaceous period, when the western part of North America was covered with extensive rivers, deltas, swamps, and marshes, when large herds of grazing dinosaurs were hunted by a small number of meat-eaters.
Bu dönemin bir özelliği olan büyük yemyeşil ormanlık alanlar yeni bir otobur dinozor türünün gelişmesini sağladı. Daha sonra da Cretaceous dönem başladı. Bu dönemde Kuzey Amerika'nın batı bölgeleri çok büyük nehirler ve deltalar, bataklıklar ve ormanlarla kaplıydı.
Flowering plants had just begun to appear, and the air was thick with T-Rex breath.
Bu dönemde dinozorlar bitkilerin dışında kendilerinden daha küçük olan et yiyen canlıları da yemeye başladılar.
Although no one claims that T-Rex could kill with its breath, some believe the bacteria level was so high in its mouth that T-Rex only had to deliver one septic bite then wait until its prey was brought down by the ensuing infection.
Çiçek açan bitkiler henüz ortaya çıkmaya başlamıştı ve hava T-Rex'in nefesiyle iyice kalınlaşmıştı. Aslında T-Rex'in avların nefesiyle öldürebileceğine kimse inanmasa da bazılarına göre T-Rex'in ağzındaki bakteri düzeyi o kadar yüksekti ki T-Rex'in yapması gereken tek şey avına nefesini püskürterek küçük bir mikroplu ısırık kondurmasıydı.
Not so far-fetched when you consider the Komodo dragon, the largest living lizard, which uses just such a septic bite when hunting.
Böylece avına çok etkili bir enfeksiyon bulaştırarak kolay bir şekilde etkisiz hale getirebilirdi. bin dokuz yüz yedi yılında Byron Brown üçüncü T-Rex'i buldu.
In nineteen hundred and seven, Barnum Brown found the third T-Rex.
Bu yaratığın bir dişi on altı santim uzunluğundaydı ve kafası da bir buçuk metre uzunluğundaydı.
With sixteen centimeter teeth and a one and a half meter long skull, it was the most complete T-Rex to date and would remain the largest found for the next sixty years.
Ve bu T-Rex bundan sonraki altmış yıl içinde bulunan en büyük T-Rex olarak kalacaktı. Dinamit yardımıyla bile kazı yapmak çok zor olan bir şeydi.
Even with the help of dynamite, it took three summers to dig out. Today, excavation is a much more painstaking and exact science.
Bugünse bu tip kazılar artık çok daha gelişmiş tekniklerle ve gerçek ölçülerde yapılabilmektedir.
Although plaster jackets are still used to protect the fossils during transport.
Ayrıca bulunan fosillerin bir yerden bir yere nakledilmelerini kolaylaştırmak için alçıya alma yöntemleri de hala kullanılmaktadır.
The use of modern heavy equipment has greatly sped up excavation and transfer to the lab.
Bulunan bu çok büyük ve ağır kalıntılar incelenmek üzere çok gelişmiş araçlar yardımıyla laboratuvarlara taşınmaktadır.
A big help when the block of stone containing a perfectly preserved hadrosaur tail can be two meters of solid rock.
Bir kaya parçasının içinde büyük bir dinozor kuyruğuna ait kalıntının tam olarak bulunması kazı yapanların işlerini çok daha kolaylaştırmaktadır.
Ironically, much of the heavy equipment we use today could be considered the descendants of the very first heavy equipment, dinosaurs.
Günümüzde bu tip kazılar için çok büyük ve ağır aletler kullanılmaktadır.
For many dinosaurs were massive, powerful creatures.
Dinozorlar ağır ve güçlü yaratıklardı. Bunların pek çoğu büyük et yiyen dinozorlardı ve avlarını yakalamayıp parçalamak için kısa ve güçlü boyunlarıyla çok güçlü çenelerini kullanırlardı.
The first bucket loaders were the theropods, big meat-eating dinosaurs who used their short, powerful neck and huge jaws to rip great chunks of meat off a kill.
Çok uzun boylu dinozorlarsa ağaçların üstlerindeki avlarını bile bu uzun boyunları sayesinde kolayca yakalayabiliyorlardı.
Our machinery even has claws to rip through the earth. The first cranes were the sauropods, big plant-eating dinosaurs that used their long necks to go where no herbivore had ever gone, to the tops of trees.
Günümüzde bunları çok gelişmiş aletlerle yerin dibinden yavaşça çıkarmaya çalışıyorlar. Bu gördüğünüz canavarsa bir otobüs büyüklüğünde olmasına rağmen sadece bir vejeteryandır.
Although Stegosaurus, which was the size of a bus, was a total vegetarian,
Et yiyen dinozorların çok azı avlarını yakalamak için kuyruklarını kullanırlardı.
few meat-eaters would want to tangle with its spiked tail. Tails were used for much more than defense.
Kuyruklarını sadece savunma amaçlı olarak kullanmazlardı.
Long-necked dinosaurs were counterbalanced like today's suspension bridges, with long tails balancing their equally long necks.
Uzun boylu dinozorlar uzun boyunları ve uzun kuyrukları sayesinde tıpkı bugünün asma köprüleri gibi dengede durabilirlerdi. Bugüne kadar bulunan en uzun dinozor kuyruğu tam on bir metre uzunluğundadır.
The longest dinosaur neck found to date measures eleven meters. Even in two-legged dinosaurs, the tail served as a balancing mechanism to counterweight various body builds and head designs.
Hatta iki bacaklı dinozorlarda bile hayvanın kuyruğu bir çeşit denge mekanizması olarak görev yapmaktadır.
From the smallest baby hadrosaur, less than a meter in length,
Bunların en küçük bebek ölçülerindeki bir dinozorun kuyruğu en az bir metre kadardır. Ve et yiyen Albertosaurus adlı dinozorun kuyruğu ise dokuz metre civarındadır.
to the nine-meter-long meat-eating Albertosaurus.
Birkaç ton ağırlığındaki bir dinozor koşmak istediği zaman kuyruğunun önemi daha da artar.
Balance was crucial when several tons of dinosaur decided to run. Imagine a multi-ton ostrich, and you'll begin to get an idea of how the swiftest of dinosaur predators might have moved.
Birkaç ton ağırlığındaki bir deve kuşunu gözünüzün önüne getirirseniz bir dinozorun da nasıl hareket ettiği hakkında bilgi edinmiş olursunuz.
But how fast were they?
Peki ne kadar hızlı koşabiliyorlardı?
From fossilized footprints, called trace fossils, paleontologists can calculate how fast dinosaurs moved.
Fosillerdeki ayak izlerine bakarak paleontolojistler bir dinozorun ne kadar hızlı koşabildiğini hesaplamışlardır.
The race to clock T-Rex's top speed, however, remains the subject of great debate, ranging from as slow as fifteen miles per hour to as fast as forty miles per hour.
Bunların içinde en hızlı koşan dinozor T-Rex'tir. Bu hayvanın koşma hızı saatte on beş kilometreden kırk kilometreye kadar çıkmaktadır. Bu dinozorla yarışmak isteyen bir koşucu bitiş çizgisine sağ olarak ulaşabilse bile yarışı kazanması oldukça zordur.
It's certainly safe to say a man would be lucky to reach the finishing line without being finished off. Fortunately for humans, the The only dinosaur bite revealed is their dental overbite.
Bugüne kadar yapılan incelemeler şunu göstermektedir ki, dinozorların üst çene dişleri alt çene dişlerine göre daha öndedir.
The largest on record belongs to T-Rex number four, found in nineteen sixty-six.
Bu çalışmalarla ilgili en son incelemeler bin dokuz yüz altmış altı yılında dördüncü T-Rex üzerinde yapılmıştır.
The study of dentition, the shape, size, and wear of teeth, tells us more about feeding habits than anything else.
Dental çalışmalara göre dişlerin şekli ve büyüklüğü bize dinozorların yemek yeme alışkanlıklarının her şeyden çok daha önde olduğunu göstermektedir.
And the dinosaurs have left us great dental records. Most plant-eating or herbivorous dinosaurs, such as this Triceratops, had cheek teeth for breaking down coarse vegetation before it was swallowed.
Ve dinozorlar bize harika diş kayıtları bırakmıştır. Şu anda gördüğümüz Triceratops gibi ot yiyen herbivorous dinozorlarının dişleri, otları ya da ağaç dallarını yutmadan önce öğütecek şekilde oluşmuştur.
The record for the most teeth belongs to Edmontosaurus, also known as the Tooth Fairy's Nightmare, with over a thousand teeth, which acted like self-sharpening vegetable graters.
Elimizdeki diş kayıtlarının pek çoğu Edmontosaurus adlı dinozora aittir. Bu yaratığa ayrıca çok dişli kabus adı verilmiştir.
The largest herbivores, such as Diplodocus.
Bu hayvanın ağzında bulunan
And what about the meat-eaters who fed on these herbivores?
bunların pek çoğu yiyecekleri çiğnemezler.
From the Albertosaurus to the crocodile-like Baryonyx, most meat-eaters, or carnivores, had dagger-like teeth.
Bütün olarak yutarlar. Peki şimdi de et yiyen dinozorlara bir göz atalım. Albertosaurus'tan timsaha benzeyen Baryonyx'e kadar pek çok et yiyen dinozorun çok sivri ve keskin dişleri vardır.
And many, such as T-Rex, had teeth with serrations, like those on a steak knife, to help rip meat off the bone.
Ve T-Rex gibi bazı dinozorların dişleri de tıpkı ince bir kasap bıçağı gibi etleri kemiğinden ayırmayı kolaylaştırır.
But T-Rex's bark might have been worse than his bite.
T-Rex'in çıkardığı ses ısırığından çok daha kötü olabilir.
Were the biggest herbivores to walk the earth killers or just scavengers?
Bu dünyanın en büyük et yiyen yaratığı bir katil mi yoksa bir leş yiyici miydi? Onların toprakta bıraktıkları ayak izlerine bakarak bu hayvanların ayaklarının ne kadar büyük olduğu hakkında bir bilgi sahibi olabiliriz.
The best evidence of them hunting down live prey is in fossilized footprints of one large theropod stored in a sauropod herd.
Bu farklı büyüklükteki ayak izleri bize dinozorların kendilerinden daha küçük yırtıcı hayvanları kovaladıklarını göstermektedir.
This kind of evidence also supports the theory that large herds of grazing dinosaurs were hunted by a smaller number of predators, making the Mesozoic scene not unlike the African savanna of today.
Bu bize bugünün Afrika'sında yırtıcı hayvanların avlanma tarzını hatırlatır.
With sickle-like claws on its hind legs, Deinonychus, or terrible claw, was the dinosaur equivalent of pack-hunting wild dogs or wolves.
Deinonychus ya da diğer adıyla korkunç pençe olarak bilinen bu yaratıksa bir dinozora eşdeğer gücü olan bir çeşit avcı köpektir.
Weighing about seventy kilos, we know Deinonychus hunted down a live prey from afar in Montana.
Ağırlığı yetmiş kilo kadardır ve bu hayvanların Montana'da çok miktarda olduğunu bilmekteyiz.
Using hard evidence from the site, the scene was reconstructed.
Kazı yapılan bölgelerde bulunan delillere göre bu sahne yeniden canlandırılmıştır.
Deinonychus pack brought down a Tenontosaurus, but not without further paying a price.
Bir grup Deinonychus ve bir grup Tenontosaurus avlayıp yere yıkmışlardır.
Before succumbing, the Tenontosaurus killed four of its attackers.
Fakat bunun için bedel ödemeleri gerekmiştir. Çünkü bu Deinonychus ölmeden önce kendine saldıranların dört tanesini öldürmüştür.
Similar finds are noted of pack-hunting raptors at the site of other
Benzer durumu diğer katil dinozorlarda da görürüz.
The carnivorous dinosaurs no longer hunt, but are now hunted themselves by the human pack of fossil hunters.
Carnivorous dinozorlar artık avlanmıyor. Fakat onlara ait fosiller bugün insanlar tarafından avlanmaktadır.
In nineteen eighty-one, three Canadian high school students found the next major T-Rex, Black Beauty, named after the color of its fossilized bone.
bin dokuz yüz seksen birde Kanadalı üç üniversite öğrencisi yeni bir T-Rex kalıntısı buldular. Fosilleşmiş kemiklerin renginden ilham alarak bu dinozora siyah güzellik adını verdiler.
Only after being cleaned in a lab did anyone realize how complete this one and a half meter long skull was.
Bu bir buçuk metre uzunluğundaki dinozor kafatasının bu kadar yıl boyunca böyle neredeyse hiç bozulmadan kalmış olması herkesi şaşırttı.
When a fossil is brought into the lab, first the plastic casing is removed.
Fosil laboratuvara getirildiği zaman önce plastik koruyucu tabakası söküldü. Daha sonra asit banyosu uygulanarak fosilleşmiş kemikler üzerindeki toprak ve kaya parçası sökülmeye başlandı.
Then it's often given an acid bath to remove the last of the stone covering the fossilized bone.
Bu süreç aylar sürebilir.
A process that could take months, even years.
Hatta yıllar bile sürebilir.
Not all dinosaurs were as big as T-Rex.
Fakat bütün dinozorlar T-Rex kadar büyük değildir.
Many of them were in fact quite small,
Hatta bazıları oldukça küçüktür.
as small as a bird.
Bir kuş kadar küçük. Ayrıca pek çok farklı şekil ve büyüklükte de olabilirler.
And they came in all shapes and sizes. With the heavyweight title going to Brachiosaurus, tipping the scales at seventy-seven tons.
Fakat en büyük ve en ağır olanları içinde yetmiş yedi ton ağırlığında olanlar bile vardır.
That's heavier than two Boeing seven thirty-sevens.
Bu ağırlık iki Boeing yedi yüz otuz yedinin ağırlığından daha fazladır.
Although the largest dinosaurs have traditionally played leading roles in popular entertainment, it's the smaller dinosaurs that have starred in the debate over dinosaur descendants.
Her ne kadar en büyük dinozorlar çeşitli eğlence programlarında geleneksel olarak başrolde yer almış olsalar da dinozorların soyunu sürdürme görevi genellikle küçük dinozora kalmıştır.
Compsognathus and Coelophysis were similar in skeleton to Archaeopteryx, the first bird.
Compsognathus ve Coelophysis adlı iki dinozorun iskelet yapısı birbirine çok benzemektedir. Ve bu ilk kuş anlamına gelmektedir.
This missing link supports the theory that modern birds are the nearest living relatives of small, meat-eating dinosaurs, and the nearest relatives of large dinosaurs like Baryonyx.
İşte bu kayıp halka bugünün modern dünyasında kuşların küçük et yiyen dinozorların yaşayan en yakın akrabası olduğu yolundaki teoriyi güçlendirmektedir. Ve büyük dinozorların günümüzdeki yakın akrabaları arasında ise timsahları gösterebiliriz.
The ninth T-Rex was found in nineteen eighty-seven and provided the first known tip-of-tail vertebrae.
dokuzuncu T-Rex bin dokuz yüz seksen yedi yılında bulunmuştur. Bugün bu dinozora ait bütün kemikler bir tanesi hariç bulunmuştur.
All the bones of T-Rex have now been found, except the rare East four forelimb.
Aynı bölgede yani Kuzey Amerika'da T-Rex dinozorların en çok bilinen on tanesinden sekizi bulunmuş ve dinozorların aile yaşantılarına ait bazı bulgulara da ulaşılmıştır.
The same area in North America that produced eight of the ten known T-Rexes to date produced a find that would radically change our view of dinosaur family life.
Burada birkaç kilometreye yayılmış olan geniş bir bölgede bir dinozor sürüsüne ait olduğu tahmin edilen çok büyük bir kemik yatağı bulunmuştur.
A massive bone bed was discovered, spread over several kilometers and estimated to contain the remains of a dinosaur herd ten thousand strong.
Dinozor sürüleri de tıpkı Amerika'nın batı bölgelerinde bulunan bufalo sürüleri gibi bir arada yaşamaktaydılar.
Dinosaur herds obviously once roamed the American West like the buffalo of the more eastern era.
Bu kalıntılar arasında ortaya çıkan en ilginç bulgularsa dinozorların yuvalarıyla ilgilidir.
The most significant here were the nesting grounds.
Bu dinozorlar da kümeler halinde yuva yapan günümüz kuşlarına çok benzeyen bir şekilde yuvalarını yapmaktaydılar.
Much like present-day birds which nest in colonies, these dinosaurs, called Maiasaura, also nested in groups.
Bunlara Maiasaura adı verilir ve bunlar da gruplar halinde yuva yaparlar.
The eggs were laid in circular nests two meters across, containing twenty to twenty-five fifteen centimeter eggs belonging to several Maiasaura, called Maias, who shared nesting, feeding, and babysitting duties amongst the young were hatched.
Bu hayvanlar pek çok değişik Maiasaura'ya ait olan bu yumurtaları birbirine çok yakın bir şekilde yerleştirirler. Bu yumurtaların bir tanesi yaklaşık olarak yirmi beş santim büyüklüğündedir. Bütün Maiasauraslar kendi yumurtalarıyla birlikte diğer annelerin yumurtalarını da nöbetleşe korurlar.
We know the hatchlings stayed in the nest and were fed by their parents because the nests were filled with parental chirps.
Yumurtadan çıkan dinozor yavruları hemen yanlarında bekleyen anneleri tarafından beslenirler.
Sometimes dinosaur eggs provided food for others.
Bazen dinozor yumurtaları diğerleri için yiyecek anlamına da gelir.
Oviraptors, literally egg thieves, bird-like dinosaurs who like their eggs raw.
Oviraptors adı verilen kuşu andıran bir tür dinozor bu yumurtaları çalarak beslenir. Günümüzde de pek çok kuş ya da sürüngen de yavrularını dışarıdan gelecek saldırılara karşı korumak için yumurtaların yanında nöbet bekler.
Like many modern-day birds and reptiles, to guard their nests against predators. Dinosaurs probably also shared another trait with today's birds and reptiles, using sound to communicate with their young.
Dinozorlar günümüzün kuşları ve bazı sürüngenleri gibi yuvalarıyla iletişim sağlamak için seslerini kullanırlar.
And some dinosaurs were louder than others.
Fakat bazı dinozorların sesi diğerlerinden daha çok çıkar.
Edmontosaurus had an inventive nasal sound amplifying its call, much like many animals living today.
Edmontosaurus diğer dinozorlardan daha farklı olan nazal bir sesi vardır. Günümüz hayvanlarının sesini andırır.
Dinosaur headgear was also used for a less harmonious Headbutting was probably the most popular way of resolving differences over territory and potential mates.
Dinozorun kafasının sivriliği ona avına saldırması anlamında çok yardımcı olur. Bu gelenek günümüzde de pek çok hayvan tarafından uygulanmaktadır.
This tradition is alive and well in many animals today.
Ve rakibine saldırırken pek çok hayvan kafasını kullanır.
In fact, it's now believed that Triceratops, with its three horns and massive frill, saw more action going head-to-head with other Triceratops than it did in pushing the notion of going one-on-one with a T-Rex.
Aslında üç boynuzlu Triceratops rakiplerine saldırırken kafalarından çok bu boyunlarını kullanırlar. Fakat T-Rex'le karşı karşıya geldikleri zaman boyunları da pek fazla işe yaramaz.
Another long-held belief was shattered when the tenth T-Rex was excavated by John Horne in nineteen ninety.
Çünkü T-Rex ondan çok daha güçlüdür. bin dokuz yüz doksan yılında onuncu T-Rex'in John Horne tarafından bulunmasıyla dinozorlarla ilgili bir nokta daha açığa kavuştu.
His fossil, ninety percent complete, was the first to produce a complete forelimb. The notion that T-Rex had three fingers, accepted since nineteen hundred and two, was false.
Onun bulduğu fosil yüzde doksan olarak tamamlanmıştı. bin dokuz yüz ikiye kadar T-Rex'in üç parmağı olduğu sanılmaktaydı.
T-Rex only had two.
Fakat bu yanlış bir görüştü.
But in the serious game of paleontology, much larger mysteries still remain, and opposing theories vie for the answers.
Aslında T-Rex'in sadece iki parmağı vardı. Fakat paleontolojinin çok ciddi oyununda bilinmeyen daha çok gizem var. Ve bütün teoriler neden sorusuna cevap aramaktadır.
Were dinosaurs cold-blooded like Or warm-blooded like birds?
Acaba dinozorlar sürüngenler gibi soğukkanlı hayvanlar mıydı yoksa kuşlar gibi sıcakkanlı mıydı?
It's the kind of question paleontologists love to argue long into the night.
Bu tip sorular paleontolojistlerin en çok sevdiği sorulardır ve bütün gece bunu tartışabilirler.
Those who contend dinosaurs were warm-blooded point to fossils found as far north as northern Canada and Antarctica.
Dinozorların sıcakkanlı hayvanlar olduğunu ileri sürenler, buna dayanarak Kanada ve Antarktika'da bulunan fosilleri gösterirler ve dinozorlar sıcakkanlı hayvanlardır.
They say dinosaurs must have been warm-blooded because cold-blooded animals, at the mercy of external temperatures, couldn't have lived in such cold.
Aksi takdirde soğukkanlı bir hayvan bu kadar soğuk bir iklimde kesinlikle yaşayamazdı derler.
The warm blood theorists also maintain that dinosaurs must have had the four-chambered double pump heart of today's mammals to supply them with enough blood pressure to pump blood up their long necks to their heads.
Ayrıca dinozorların kalbinin kanı hayvanın boynundan kafasına kadar mükemmel bir şekilde pompalayabildiğini savunurlar.
The heart of a cold-blooded animal couldn't have pumped enough blood to their brains, and they would have been constantly fainting.
Halbuki soğukkanlı bir hayvanın kalbinin bu kadar güçlü bir kan pompalama gücü olmadığını iddia ederler. Dinozorların sıcakkanlı hayvanlardan olduğunun en büyük kanıtlarından biri kemiklerinin yapısındaki deliklerdir.
But the strongest evidence for dinosaurs being warm-blooded is that their bones are honeycombed with holes, proof of a network of blood vessels as complex, if not more complex, than modern mammals.
Ve kan damarları da çok fazla karmaşık değildir. Fakat dinozorların soğukkanlı olduğunu savunanlarsa bu hayvanların soğuk iklimlerde yaşadıklarını fakat kışları güneye göç ettiklerini savunurlar.
Those who maintain the dinosaurs were cold-blooded say all this evidence is full of holes. They claim dinosaurs living in the cold north were mobile enough to head south for the winter.
Ve buna örnek olarak da timsahlar gösterilir. Onların kalp sistemi dinozorlar gibidir.
And they gleefully point to the crocodile, which has a four-chambered heart, yet is still cold-blooded.
Fakat timsahlar soğukkanlıdırlar. Ayrıca dinozorların çok iri vücutlarının büyük miktarda sıcak hava depolayacağını ileri sürerler.
They also suggest that a dinosaur's large size would have allowed it to store a great amount of heat.
Soğukkanlı mı, sıcakkanlı mı?
Warm-blooded, cold-blooded, given the lack of evidence, the real answer may never come to light.
Belki gerçek cevabı hiçbir zaman bulamayacağız. Paleontolojistlerin en çok merak ettikleri konulardan biri de dinozorların kas yapısının kemiklerin üstüne nasıl yayıldığıdır.
One thing paleontologists have few disagreements about is how dinosaur muscle lay on the bone.
Kemiklerin üzerinde çizgilere, oyuklara ve küçük deliklere bakarak kemikleri okuyabilirler ve kasların, tendonların, sinirlerin ve kan damarlarının nasıl düzenlendiğini merak ediyorlardı.
They can read the bones by looking at the ridges or smooth patches and grooves, and determine how muscle, tendons, nerves, and blood vessels were arranged.
Bununla beraber kasların üzerindeki derinin nasıl göründüğü hususunda daha çok tahminlerde bulundular.
However, laying skin over the muscle is more a matter of guesswork. From fossilized skin impressions, we know dinosaur skin was much like that of modern reptiles, scaly, tough, and waterproof, and probably came in the same variety of colors.
Bulunan fosillere bakarak şunu söyleyebiliriz ki dinozorların derisi günümüz timsahlarının derisine çok benzemektedir. Sert ve su geçirmez ve büyük bir ihtimalle renkleri de aynı olabilir.
To break up the outline of the body, some may have had stripes.
Ve bazılarının derisi kaplan derisi gibi çizgiliydi.
Since blending in was important, polka dots were unlikely.
Ve belki bazılarının derisi de benekliydi fakat zırhları çok popülerdi.
Armor was very popular. The toughest armor belonged to the Ankylosaurus.
En sert zırh Ankylos'ta vardı. Fakat hiçbir zırh Ankylos'ların da diğer bütün dinozorların da neslinin tükenmesine engel olamadı.
And yet even armor couldn't protect the Ankylosaurs or any of the dinosaurs from extinction. The greatest mystery of the dinosaurs is the what done it to their extinction.
Bugün dinozorlar hakkında en çok merak edilen husus onların nesillerinin neden tükendiğidir.
There are many theories.
Bu konuda pek çok görüş vardır.
One holds that a huge increase in ultraviolet rays gave dinosaurs cataracts, and they stumbled blindly into extinction.
Ultraviyole ışınları dinozorların katarakt olmasına sebep olmuştur ve bu durum onların neslinin tükenmesine neden olmuştur.
It was once believed they became so huge and lethargic they died of boredom.
Bir başka görüşe göre dinozorlar giderek çok daha büyüyüp daha çok ağırlaştılar ve bu durum onların neslinin tükenmesine neden oldu. Bir başka teoriye göre de dinozorlar bir tabiat olayı sonucunda ortadan kaybolmuşlardır.
One of the more widely held theories is supported by the fact that about the time the dinosaurs disappeared, a meteor eight to sixteen kilometers wide hit the Earth, throwing up a crater a hundred and fifty kilometers wide, surrounding the Earth in a huge cloud of dust and steam which blocked the sun out for months, possibly years.
on altı kilometre genişliğinde bir meteor dünyaya çarpıyor ve düştüğü yerde çok büyük bir oyuk meydana getiriyor. Bütün dünyayı müthiş bir toz bulutu sarıyor ve dünya aylar boyunca güneşi göremiyor. Hatta belki de yıllarca.
The only problem with this theory is that fossil teeth have been found from dinosaurs that lived long after this cataclysmic event.
Bu teoriyle ilgili tek sorun bulunan bazı dinozor kemiklerinin ve dişlerinin bu tabiat olayından sonraki dönemlere ait olmasıdır.
It's just such evidence that makes some scientists believe that the dinosaurs' decline was more gradual.
Dinozorlarla ilgili bir başka husus da sıcak yaz günlerinde vücutlarını serin tutamamalarıdır.
It might have been because they couldn't keep their bodies cool during the impossibly hot summers.
Deniz seviyesinde yaşamak dinozorlara pek uygun olmadığı için onları çölde yaşamaya zorlamış olmasıdır.
Falling sea levels possibly turned dinosaur habitats into deserts.
Tabii bunun aksi bir görüş de ileri sürülebilir.
Or the opposite might have been the case.
Yükselen deniz seviyesi dinozorların yaşadığı yerlerde sellere neden olduğu için buradan göç etmelerine neden olmuş olabilir.
Rising sea levels might have flooded the low-lying land where most dinosaurs lived. Of one thing we are certain.
Burada emin olduğumuz bir husus var.
After a hundred and sixty million years of dominating the Earth, the dinosaurs did die out.
yüz altmış milyon yıl boyunca dünyaya hakim olduktan sonra dinozorlar dünyamızdan göçüp gitti. Fakat hayat devam etti ve daha sonra insanlar dünyaya geldikten sonra bu dinozorlara ait fosiller insanlar tarafından ortaya çıkarıldı.
But life on Earth continued to evolve until humans came along to ponder the fossilized remains and indulge in their fantastic reality. Some would say all over the world dinosaurs have made quite a comeback.
Bazılarına göre bugün dünyanın her tarafında eskisinden çok daha fazla dinozor bulunmaktadır.
There are more today than ever before. Though they're far from real, perhaps they are the children's dream of our fertile imaginations.
Gerçi bu dinozorlar gerçek değildir ama yine de çocukların yaratıcı hayal gücünü zenginleştirmektedir.
The hard evidence of dinosaurs, mere shadows in the sky.
Fakat yine de dinozorlarla ilgili pek çok konu daha uzun bir süre gizemini koruyacaktır.